Yerel medyaya dağıtım şoku. Son yıllarda giderek ekonomik krize sürüklenen yerel gazeteler yaşadığı sıkıntıları atlatamadan iki bin yirmi dörde dağıtım şoku ile girecek. Personel gelirlerinin yanı sıra ilan reklam pastasından aldığı pay her geçen gün azalan, yaşam kaynakları giderek kısıtlanan yerel gazeteler adeta kepenk kapatma noktasına gerilemiş durumda. Bunlar yetmezmiş gibi bir darbede Turkuaz Medya Dağıtım A Ş'den geldi. Dağıtım sektöründe tek ve tekel olmanın avantajını kullanmak isteyen Turkuaz Medya Dağıtım A Ş bu tavrıyla yerel gazetelere basıp kurmuş olacak. Medyada dağıtım tekelini elinde bulunduran Turkuaz Dağıtım, hükümetin enflasyon politikasını da sabote edercesine dağıtım ücretlerini aylık iki bin T L'den on bin T L'ye çıkartıyor. Bu başka şeylerde tiraja göre de değişebiliyor rakam, daha da artıyor. Bu ücreti ilave olarak üç bin beş yüz T L aracı dağıtım ile birlikte dağıtım ücreti on beş bin T L'ye ulaşıyor. Ülkemizin içinde bulunduğu şartlarda bu ücretlerin ödenme ihtimali yoktur. Turkuaz Dağıtım'ın acilen bu rakamları gözden geçirerek düşürmelidir. Turkuaz'ın bu uygulaması hukuki, ahlaki olmadığı gibi aynı zamanda basın etiğine de uymaktadır. Yerel basının kepenk kapatması ve dolayısıyla da halkın sesinin kısılması anlamına gelecek bu kararın gözden geçirilerek makul seviyelere çekilmesi gerekir. Ayrıca yaygın ve yerel gazetelerin dağıtımlarının sekteye uğra-, uğramaması için acilen alternatif dağıtım modelleri geliştirilmelidir. Saygılar.